Açık Öğretim Lisesi, Mesleki Açık Öğretim Lisesi, Açık Öğretim İmam Hatip Lisesi, 2024-2025 öğretim yılı 3. dönem sınavı 20 Temmuz 2025 3. oturum Coğrafya 3 ve 4. 153 Coğrafya 3. Soru 1. Dünyayı şekillendiren iki temel kuvvet vardır. Bunların ilki yeryüzünün ana yer şekillerini oluşturan ve kaynağını yerin iç kısmından alan iç kuvvetler, İkincisi ise ana yer şekillerini çeşitli etkilerle aşındırarak taşıyan ve yeryüzünü tekrar biçimlendiren dış kuvvetlerdir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi dış kuvvetlerdendir? A. Akarsular, B. Kıta oluşumları, C. Depremler, D. Volkanik faaliyetler. Doğru cevap A. Akarsular. Soru 2. 6 jeolojik devirden oluşan ve 370 milyon yıl sürdüğü tahmin edilen birinci jeolojik zaman Paleozoik için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Pangea denilen tek kıta bulunmaktadır. B. İstanbul ve Çanakkale boğazları oluşmuştur. C. İklimi çok sıcak, yağışlı ve nemli bir dönemdir. D. Devasa bitkilerden oluşan ormanlar yaygındır. Doğru cevap B. İstanbul ve Çanakkale boğazları oluşmuştur. Soru 3. Tropikal denizlerde yaşayan mercan adı verilen canlıların öldükten sonra kalıntılarının deniz sularında bulunan tuz ve kireç tarafından kaplanmasıyla oluşan organik tortul kayaçtır. Türkiye orta kuşakta yer aldığından kıyılarında bulunmaz. Bazı özellikleri verilen bu kayaç türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Turba, B. Resif kalkeri, C. Antrasit, D. Traverten. Doğru cevap B. Resif kalkeri. Soru 4. Bir akarsuyun tüm kolları ile beraber sularını topladığı alana akarsuyun havzası adı verilir. Eğer bir akarsu deniz veya okyanusa ulaşamayarak bir gölde son bulursa buna kapalı havza denir. Örneğin İç Anadolu'daki Tuz Gölü'nü besleyen akarsular kapalı havza özelliğine sahiptir. Buna göre Tuz Gölü'nün kapalı havza olmasının nedenleri içinde bölgenin aşağıdaki özelliklerinden hangisinin etkisi olduğu söylenebilir? A. Bitki örtüsünde bozkırın hakim olması. B. Düşen yağışların genelde yağmur şeklinde olması. C. Ortalama yükseltinin 1000 metreye yaklaşması. D. Yağış az iken buharlaşmanın şiddetli olması.
Doğru cevap D. Yağış az iken buharlaşmanın şiddetli olması. Soru 5. Delta ovaları için aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur? A. Tarıma uygun olmayan alanlardır. B. Okyanuslardaki gelgitler oluşumunu kolaylaştırırlar. C. Genelde denize doğru uzanan üçgen şekle sahiptirler. D. Akarsuyun denize ulaştığı kıyı derinliği fazla olan yerlerde oluşurlar. Doğru cevap C. Genelde denize doğru uzanan üçgen şekle sahiptirler. Soru 6. Türkiye'de fiyort kıyı tipinin görülmeme sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Anadolu'nun şiddetli buzullaşma döneminin dışında kalması. B. Yükseltinin kısa mesafelerde önemli değişim göstermesi. C. Dağların genel olarak doğu-batı yönlü uzanması. D. Arazinin çoğu yerde akarsular tarafından derince yarılması. Doğru cevap A. Anadolu'nun şiddetli buzullaşma döneminin dışında kalması. Soru 7. Türkiye'ye kıyısı olan bir deniz haritada soru işaretiyle gösterilmiştir. Bu deniz için aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Türkiye'nin batı kıyılarını oluşturur. B. Kıyılarında çok sayıda körfez ve yarımada bulunur. C. Türkiye ile Bulgaristan arasında yer alır. D. Kıyıları turizm için büyük öneme sahiptir. Doğru cevap C. Türkiye ile Bulgaristan arasında yer alır. Soru 8. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de jeotermal kaynağın kullanım alanlarından biri değildir? A. Meskenlerin ısıtılması. B. Seraların ısıtılması. C. Elektrik enerjisi üretimi. D. Deniz yolu taşımacılığı. Doğru cevap D. Deniz yolu taşımacılığı. Soru 9. Türkiye'deki bazı toprakların özellikleri ve bu topraklardan genel yararlanma şekline ait aşağıda verilen eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Toprak özelliği, genel yararlanma şekli. A. Kireçli topraklar, zirai üretim faaliyetleri. B. Gür çayırlara sahip çernozyumlar, keçi yetiştiriciliği. C. Kil ve killi topraklar, tuğla ve kiremit sanayisi. D. Alüvyal ovalar ve topraklar, büyükbaş hayvancılık. Doğru cevap C. Kil ve killi topraklar, tuğla ve kiremit sanayisi. Soru 10. Japonya, Çin, Filipinler, Hindistan, Bangladeş ve Vietnam gibi Güneydoğu Asya ülkelerinde hakim orman türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Muson, B. Tropikal, C. Tayga, D. Savan.
Doğru cevap A. Muson. 154. Coğrafya 4. Soru 1. Bir ülkede 2015 ve 2020 yıllarının Aralık ayında nüfus sayımı yapılmış ve genel nüfusun azaldığı tespit edilmiştir. Buna göre bu ülke için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Ülke dışından yoğun göç aldığı, B. Eğitim seviyesinin düştüğü, C. Yaş ortalamasının yükseldiği, D. Nüfus dağılışının düzensiz olduğu. Doğru cevap C. Yaş ortalamasının yükseldiği. Soru 2. Aşağıdakilerden hangisi Asya kıtasında nüfus miktarı ve yoğunluğunun yüksek olmasında etkili olan faktörlerden biri değildir? A. Doğu, güney ve güneybatısının ılıman iklim koşullarına sahip olması, B. Ortalama yükseltisinin fazla olması, C. Geniş ve verimli topraklara sahip olması, D. Nüfus artış hızının yüksek olması. Doğru cevap B. Ortalama yükseltisinin fazla olması. Soru 3. Mevsimlik inşaat işlerinin yoğun olduğu ve yaz turizminin geliştiği yerleşmelerde gözlemlenen yapısal nüfus özelliği aşağıdakilerden hangisidir? A. Okur-yazar oranının yüksek olması, B. İstihdamda sanayi sektörünün önde olması, C. Çalışma çağındaki kişi sayısının az olması, D. Erkek nüfusunun kadın nüfusundan fazla olması. Doğru cevap D. Erkek nüfusunun kadın nüfusundan fazla olması. Soru 4. Hızla şehirleşen ve büyüyen yerlerde iskana henüz açılmamış hazine arazileri üzerine yapılan gecekondular önemli bir sorundur. Gecekondu bölgelerinde altyapı hizmetlerinin yetersiz kalması, evlerin gelişigüzel sıralanması düzensiz bir şehir görüntüsünü ortaya çıkarmaktadır. Yerleşmeye müsait olmayan dere yataklarına, heyelan riski olan yerlere evler kurulması afetlere neden olmaktadır. Bu parçada aşağıdaki mekansal sorunlardan hangisinin üzerinde durulmuştur? A. Trafik, B. Güvenlik, C. İstihdam yetersizliği, D. Çarpık kentleşme. Doğru cevap D. Çarpık kentleşme. Soru 5. Cumhuriyetin öncesinde ve ilk yıllarında halkın genelinin ziraat ve hayvancılıkla geçindiği görülmektedir. Buna göre o dönem Türkiye'de hakim olan ekonomik faaliyet türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Birincil, B. İkincil, C. Üçüncül, D. Dördüncül.
Doğru cevap A. Birincil. Soru 6. Aşağıdakilerin hangisinde ulaşım sistemleri üzerinde etkili olan yer şekli kaynaklı bir faktör üzerinde durulmaktadır? A. Bir yerde güçlü ve sürekli rüzgarların esmesi havalimanı yapılma planını olumsuz etkiler. B. Ülkelerin gelişmişlik seviyeleri ulaşım yollarının yapımını kolaylaştırıp hızlandırmaktadır. C. Sarp ve engebeli alanlar kara ve demir yolu yapımını zorlaştırdığı için tercih edilmeyen güzergahlardır. D. Bölge ve şehirlerin sahip olduğu nüfus miktarı ve üretim kapasitesi ulaşımın gelişmesini teşvik eder. Doğru cevap C. Sarp ve engebeli alanlar kara ve demir yolu yapımını zorlaştırdığı için tercih edilmeyen güzergahlardır. Soru 7. Dünyadaki bazı kanallar ve su yolları haritada numaralandırarak gösterilmiştir. Buna göre numaralanmış su yollarından hangisinin faaliyete geçmesi Avrupa'dan Hindistan'a deniz yolu ile giden ülkeler için Ümit Burnu'nun önemini kaybetmesine neden olmuştur? A1, B2, C3, D4. Doğru cevap D. 4. Soru 8. Aşağıdakilerden hangisi afet yönetiminde eş yükselti haritalarının sağlayacağı faydalardan biri değildir? A. Maden yataklarının keşfedilmesi, B. Yol güzergahlarının belirlenmesi, C. Yer şekilleri analizlerinin yapılması, D. Arazi maketlerinin hazırlanması. Doğru cevap A. Maden yataklarının keşfedilmesi. Soru 9. Aşağıdakilerden hangisi depremin hemen sonrasında evlerde alınması gereken bir önlemdir? A. Deprem çantası hazırlamak, B. Devrilebilecek eşyaları sabitlemek, C. İlk yardım hakkında bilgi sahibi olmak, D. Elektrik, doğalgaz ve su vanalarını kapatmak. Doğru cevap D. Elektrik, doğalgaz ve su vanalarını kapatmak. Soru 10. Yağışların düzenli ve çok olması, toprak örtüsünün neme kolay doyması ve eğimli arazi yapısı aşağıdaki yerlerin hangisinde heyelanların daha sık görülmesine neden olur? A. Toros Dağları, B. Kuzey Anadolu Dağları, C. Gelibolu Yarımadası, D. Gaziantep Platosu. Doğru cevap B. Kuzey Anadolu Dağları.
SINAVINIZDA BAŞARILAR DİLERİM. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.